Osmanlı'da bir suçlu cellada verildiği zaman kıyafetleriyle beraber üzerinden ne çıkarsa her şey cellatların olurdu. Bu eşyalar toplanır, büyük bir mezat ile satılır, toplanan para cellatlar arasında paylaştırılırdı. Buna cellat mezadı denilirdi. Cellat mezatlarında çok kıymetli eşyalar bulunurdu. Fakat sahipleri cellat elinde can verdikleri için uğursuzluk sayılarak değerlerinden çok aşağıya bir fiyata satılırdı. Bazı devlet adamları ve zenginler cellat tarafından öldürülmeden önce üzerlerinde bulunan kıymetli kürkleri, yüzükleri, saatleri orada bulunanlara beni anar bir Fatiha okursunuz diye hediye ederdi.